Merhabalar sevgili takipçilerim, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir köz biber konservesi tarifiyle karşınızdayım. Oldukça lezzetli ve çok kullanışlı bir tarif. Hemen vakit kaybetmeden bu güzel tarife geçelim. üç kilo kadar kapya biberimizi alıyoruz. E, azaltıp çoğaltabilirsiniz tabii ki de. E, biberlerimizi güzelce yıkıyoruz. Daha sonra içlerini çıkartarak fırın tepsisine diziyoruz. Bu şekilde yapmamızın sebebi çok piştikten sonra çok daha rahat bir şekilde e, temizlemiş oluyoruz. Hem yıkamadan hem de bu şekilde hazırlandığında gerçekten çok kolaylık oluyor. İki tepsiye biberlerimi güzelce içlerini çıkartarak fırınımı iki yüz yirmi dereceye ayarladım arkadaşlar. Ve iki tepsimi de aynı anda fırına alıp güzelce közlenmesini bekliyorum. Gördüğünüz gibi biberlerimi güzelce közledim. Hemen ilk sıcağıyla beraber kabımızın içerisine alıyoruz. Kabımızın içine alma, almamızın sebebi arkadaşlar, ağzını kapatarak bir yarım saat bu şekilde bekletirsek çok daha hızlı bir şekilde kabuklarını soymuş olacağız. Kesinlikle bu güzel tarifi deneyin arkadaşlar. Bütün salatalarımda ve direkt olarak açıp kullandığım çok güzel bir meze tarifi oluyor. Ee, onun için e, kış aylarında en çok tükettiğimiz güzel bir konserve tarifi. Siz değerli takipçilerime de bunu paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi kabımızın içerisine aldık. Ağzını kapatıyorum. Bu şekilde güzelce bir terleyip yumuşamasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, biberlerimin güzelce yumuşadı. Hafifçe de soğudu. Ve gördüğünüz gibi yumuşadığı için hiç zorlanmadan, içlerini de temizlediğimiz için e, bu şekilde hemen kabuğunu soyup tabağımızın içerisine alıyoruz. Eğer içlerini çıkartır, çıkartmasak onun ayıklanması çok daha uzun sürüyor. E, ama bu şekilde hem lezzetini kaybetmemiş oluyor hem de çok hızlı bir şekilde temizlemiş oluyoruz arkadaşlar. E, kesinlikle siz de bu hem pratik ve hem e, kolaylığı yapın siz de konservenizi hazırlarken. Eğer buraya kadar videomu izlediyseniz beni nereden e, izlediğinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. E, tabii ki de e, videomu beğenip sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde e, kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bütün e, patlı biberlerimi hepsini soyarak tabağımın içerisine alıyorum.
Evet arkadaşlar, bütün biberlerimi güzelce soydum ve hemen vakit kaybetmeden kavanozlarımızı bu şekilde hazırlıyoruz. Ondan önce bir baş e, sarımsağım var. Sarımsaklarımı güzelce soyuyorum. Daha önce bir, bir on beş dakika suda beklettim ki daha hızlı bir şekilde sarımsaklarım soyulsun diye arkadaşlar. Yaklaşık, yaklaşık bir e, baş e, sarımsak yeterli olacaktır bu e, konservelerimiz için. Sarımsak dişlerimiz biraz büyükse ikiye üçe bölelim. Daha güzel, daha yoğun bir e, tat vermesi için. Eğer sevmiyorsanız sarımsak da kullanmayabilirsiniz. E, bazen sevmeyenler olabiliyor. Onun için sevmeseniz sarımsak eklemeyebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen kavanozlarımın içerisine sarımsaklarımı koydum. Onun hemen üzerine güzelce temizlediğimiz biberlerimizi kavanozlarımıza koyuyoruz. Temiz suyumdan da önceden kettle'da güzelce kaynattım. O da sıcak bir şekilde bekliyor arkadaşlar. Ee, konservelerimizin püf noktası her zaman olduğu gibi hangi konserveyi yapacaksak arkadaşlar e, mutlaka konservelerimizin vakumlama işlemini çok güzel olması gerekiyor. Eğer vakumlanmazsa ne türlü yaparsanız yapın arkadaşlar, e, kavanozunuz şişer ve içine koyduğunuz malzeme e, bozulmuş olacak. Onun için e, vakumlama işlemi çok önemli. Mutlaka yeni kapak kullanın ve kapaklarınızı iyice yıkayın ve yıkadıktan sonra mutlaka sıcak suda bir on beş yirmi dakika bekletin. Hafif bir e, kapaklarda esneme oluyor arkadaşlar. O da daha güzel bir şekilde vakumlanmasını sağlamış olacak. Gördüğünüz gibi bütün biberlerimi kavanozlarımı aldım. Kalan suyunu da üzerine ekliyoruz. Suyumuzu ziyan etmememiz gerekiyor. Çünkü asıl lezzet zaten suyunda. Kavanozlarımın üzerine birer çay kaşığı kadar iri salamura kaya tuzu ekliyoruz arkadaşlar. Sadece bir çay kaşığı yeterli olacaktır. Çay kaşığımızın ucuyla da seviyorsanız eğer limon tuzu ekleyin. Sevmiyorsanız ekşiliği eklemeyebilirsiniz. Ama bu şekilde gerçekten çok lezzetli oluyor. Tam bir salata ve bir meze halinde hemen açıp sofraya kurup yiyebilirsiniz hazır bir şekilde.
Sirkemizde yaklaşık iki üç yemek kaşığı kadar bu tarifimiz için yeterli oluyor. Çok fazla sirkeli sevmiyorum ve bu şekilde tam kıvamında oldu. Onun için çay bardağının alt kısmında böyle iki bir parmak geçecek şekilde koyarsanız yeterli olacak. Çünkü kavanozlarımız küçük kavanoz. Ve güzelce yıkadığım kavanoz kapaklarımı bir yirmi dakika suda, kaynar suda beklettim. Ve hemen hızlı bir şekilde soğumalarını beklemeden güzelce sıkıp ters çeviriyoruz. Ve bu şekilde arkadaşlar kavanozlarımızı bekletiyoruz soğuyana kadar. Kesinlikle bu güzel tarifi denemenizi tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka bir tarifte tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle ve mutlulukla kalın.